Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Merhaba. Bakayım şu sandalyeyi şöyle çekince oraya da uzandım. Hoş geldiniz efendim. İyi misiniz? Nasılsınız bakalım? Buyurun bakalım. İyi akşamlar, buyurun. Önce hepinize iyi akşamlar diliyorum ve hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ayrı ayrı hepinizin elini sıkmak isterdim ama siz de görüyorsunuz pek mümkün değil. Ama en azından hiç değilse şehitlerimizin ailelerini, gazilerimizin elini hepinizin adına bir kez sıkmış oldum. Hepinize tekrar iyi akşamlar diliyorum. Bugün neredeyse sabahtan itibaren Artvin'deyim. Benim için Artvin ilk oldu. Bunu da itiraf edeyim. Şöyle diyebilirsiniz, uzun bir siyasi hayatım oldu. Maalesef o dönemde gelmek kısmet olmadı. Gelip göremediğim nadir yerlerden birisiydi. Ama bugün Cumhurbaşkanı olarak Artvin'e gelmek ve sizlerle beraber olmaktan ve burayı çok daha yakından tanıyıp bu geceyi de burada sizlerle beraber geçiriyor olmaktan gerçekten çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Artvin, Türkiye'nin bir sınır ilimiz. Gürcistan'la komşuyuz. Hatta birazcık Ermenistan'la da ufak da olsa komşuluğumuz var. Dolayısıyla Türkiye'yi Karadeniz üzerinden Kafkaslara bağlayan, Kafkaslar üzerinden de ta Orta Asya'ya bağlayan bir ilimiz. Bu bakımdan Türkiye için çok önemli. Sarp kapısı sadece Artvin için değil, söylediğim gibi bütün Türkiye'yi, hatta Avrupa'yı ta Orta Asya'ya kadar bağlayan bir kapı. Bunun ötesinde tabii ki Artvin deyince akla Artvin'in kendi kültürü geliyor. Her şeyden önce bu güzel doğası, tabiatı, yeşilliği geliyor. Ve bütün Artvin'in il sınırları içerisindeki o doğal güzellikler geliyor ve bu Türkiye'ye çok büyük bir zenginlik katıyor.
Çoruh Nehri üzerinde yapılan birçok barajı da düşündüğümüzde barajlar şehri Artvin'e hoş geldiniz diye afişler, pankartlar asmışsınız. Gerçekten barajlar şehrindeyiz. Böyle bir ilimizde bugün önce vilayette Sayın Vali Bey'den, sonra Sayın Belediye Başkanı'ndan ilimizle ilgili geniş bilgiler aldım. Yapılanları dinledim, yapılması gerekenleri paylaştık. Onları tabii ki takip edeceğim Ankara'da. Değerli milletvekilleri, onlar, Sayın Bakan zaten bütün bunları hep sahipleniyorlar. Ama ben de muhakkak ki hepsini Ankara'dan takip ettireceğim. Ayrıca üniversiteyi ziyaret ettim. Hemen buradan bakınca gözüküyor. Gerçekten kısa süre içerisinde üniversitede çok büyük bir gelişme olmuş. İnanıyorum ki önümüzdeki yıllarda çok daha büyük gelişecektir. Yine bugün sınırımızı bekleyen askerlerimizin komutanları ziyaret ettim ve Artvin'i doğrusu yakından tanıdım. Türkiye'de böyle bir yerleşime sahip bir şehir yok benim bildiğim kadarıyla. Dünyada da gezdiğim yerlerde hiç görmedim. Gerçekten hem avantajları çok, böyle bir dağın yüzüne tamamen yerleşmiş bir şehir. Ama şüphesiz ki aynı zamanda altyapıları yapılırken de birçok zorluklar çıkartması açısından da sıkıntıları var. Ama böyle bir yeşilliğin içerisinde ve yeşilliğe karşı böyle bir şehirde yaşıyor olmanızdan da hepinizin mutlu olması gerekir gerçekten. Gördüğüm başka bir şey şu. Eskiden Karadeniz'den bir ilden bir ile giderken bazen saatler alırdı. Yapılan çevre yolla, yapılan onlarca tünelle, bazıları çok uzun tüneller, mesafelerin çok kısaldığını, hatta Karadeniz kıyıdan buraya gelirken de birçok yeni tünellerin eklendiğini ve mesafelerin ne kadar kısaldığını doğrusu gördüm ve çok büyük altyapı yatırımların yapıldığını görmekten de çok memnun oldum. Şüphesiz ki barajlar dediğimizde bunlar artık illeri değil, bütün Türkiye'nin büyük yatırımları oluyor. Yolda Dorçka Barajı'nı gördüm ve orada doğrusu bütün vatandaşlarımın hep gösterdiği e, sevgiye de çok teşekkür etmek isterim. Onlarla da inip bir ara beraber olduk. Bugün Deriner Barajı'nı büyük bir gururla doğrusu gezdim. Bütün arkadaşlarımızla hep beraber. Dünyanın sayılı barajlarından birisi bildiğiniz gibi. Şimdi ona Yusufeli Barajı da ekleniyor ki bütün bunlar sizin zenginliğinizi bütün Türkiye'ye verdiğinizi göstermekte. O bakımdan çok değerli bir ilimizdir. Ayrıca bugün geldiğim andan itibaren bütün Artvinli vatandaşlarım da olağanüstü bir sevgi ve muhabbet gösterdiler. Bildiğim kadarıyla sizler onların temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin, siyasi partilerimizin hep temsilcilerisiniz. Sizlerin şahsınızda hepsine çok çok teşekkür ediyorum ve hepsine gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki hepimiz yaşadığımız yeri severiz. Hepimiz doğduğumuz yer nereyse ora gözümüzde ayrı bir şekilde tüter. Burada yaşamasanız bile ki birçoğunuz, yakınlarınız belki burada değil, başka şehirlerde yaşıyorlar. Ama herkesin doğduğu şehirle bir irtibatı vardır ve buralarla çok ilişkisi vardır. Hele yaylalarıyla, doğal güzelliğiyle böyle bir şehre eminim ki uzaktakiler de senenin birkaç haftasını gelip sizlerle hep beraber geçiriyorlardır. Memleketimizin tabii ki kıymetini bilmemiz lazım. Türkiye'nin her tarafı birbirinden ayrı güzellikleri vardır. Cumhurbaşkanı olarak bütün vilayetlerimizi neredeyse ziyaret ettim. Daha önceki görevlerim gereği de yine Türkiye'nin birçok yerini çok yakından biliyorum. Memleketimize huzur, istikrar her şeyin başında gelir. Ayrıca Türkiye'nin demokrasiyle idare edildiği, hukukun üstünlüğü olan bir ülke olmasının da yine hepimizin kıymetini bilmemiz gerekir. Çoğulculuğu olan, çok partili sistemi olan, günü geldiğinde seçimlerin şeffaf bir şekilde yapıldığı ama bu süre içerisinde de demokrasinin gereği olarak bütün diğer katılımcı mekanizmaların hep işlediğini bilmemiz gerekir. Onun için memleketin kıymetini bilip, memleketin ve vatandaşlarımızın noksanlıklarını gidermek için enerjimizi hep harcamamız gerekir. Yapılacak daha çok şeyler var. Çok şey var. Sizin de il olarak çok beklentileriniz var. Bütün bunları tamamlayabilmek, yapabilmek için hepimiz birbirimize saygı duyacağız, sevgi göstereceğiz. Varsa farklı düşüncelerimiz, farklılıklarımız, bunları gayet dikkatli bir şekilde görüp ve bunlara saygı göstermek gerekir. Bunlar hep memleketin zenginliğidir. Hepimiz tek tip düşünüyor olsaydık, hepimiz tek inanç, tek siyasi görüşte olsaydık, o zaman bir memleketin zenginlikleri de ortaya çıkmazdı. Bir memlekette demokrasiyle yönetiliyor denemezdi.
O açıdan zaman zaman gördüğünüz bazı belki üzücü şeyler olabilir ama bunların hepsi geçici şeylerdir. Bundan hiç tereddüdüm yok. Bu tip sıkıntılar Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, oralarda da görüyor, ekranlarınıza geliyor, seyrediyorsunuz. Bunlar hiç kimsenin moralini bozmasın. Hepimiz yapacak daha çok işimiz olduğunu, yürüyecek daha çok yolumuz olduğunu bilmemiz gerekir. Terörle mücadele ederken ne büyük sıkıntılar çekiyorduk. Şehitlerimizin aileleri burada. Ateş hep düştüğü yeri yakıyor aslında. Acıları ne kadar paylaşsak da o acılar hiçbir zaman unutulmuyordu. Onun için istikrar, huzur, kardeşlik, hepimizin birbirine olan dayanışması bu her şeyin başında gelir. Böyle olunca o zaman Türkiye'nin noksanlıklarını gidermek kolay olacaktır. Hele küçük şehirlerde bu çok daha önemlidir. Bakın, herkes birbirinin arkadaşı, dostu, akrabasıdır. Her gün herkes birbirinin yüzüne bakmaktadır. Onun için küçük şehirlerimizde özellikle saygı, sevgi bu her şeyin başında gelir. Çünkü böyle olmazsa o zaman sıkıntılar olur ki bunlar çok büyük yaralar açar. Ben bu güzel şehrimizde böyle bir dayanışmanın, huzurun olduğunu görmekten de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Tekrar bugün sizinle beraber olmaktan duyduğum sevinci ifade edip hepinize başarılar diliyorum. Burada olmayanlara ki siz onların temsilcisisiniz, aileleriniz, komşularınız, arkadaşlarınız, hepsine de bu düşüncelerimi, duygularımı iletirseniz, sevgilerimi iletirseniz bundan çok memnun olacağım. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Sağ olun.